Hem özel hayatı hem de şarkılarıyla sık sık gündem olan Hadise geçtiğimiz günlerde kalça dansı yaptığı anları paylaşarak dikkat çekmişti. Aşk hayatı ve kıyafetleriyle gündemden düşmeyen Hadise konserlerine hız kesmeden devam ediyor. Hem özel hayatı hem de şarkılarıyla sık sık gündem olan Hadise geçtiğimiz günlerde kalça dansı yaptığı anları paylaşarak dikkat çekmişti. Aşk hayatı ve kıyafetleriyle gündemden düşmeyen Hadise konserlerine hız kesmeden devam ediyor. Dün akşam seyirci arasında Küçük Bir Yol şarkım çalmaya başladığında Ayşegül'ü gördüm. Küçük bir yol şarkımla olan derin bağını hissettim ve gel yanıma dedim, diyerek yaşananları anlatan Hadise şunları yazdı: Fotoğrafa baktığınızda aslında ne kadar aynı olduğumuzu anlayabiliyor musunuz? İnsan ve kadın. Ayşegül, ben de hep sıfırdayım, dedi tam şarkımızın o kısmında. Birkaç şey daha söyledik, birbirimizin kulağına sarıldık, ağladık ve şarkımızı birlikte söyledik. Bana parmağındaki yüzüğü hediye etti Ayşegül ve o yüzük hala parmağımda. Biz aslında bir şarkıyla neler yaşamışız, hissetmişiz. Müzik, sanat hep olsun, bizleri duygularımızla böyle bir araya getirsin. Ayşegül, Hadise fark etmez. Hepimiz çok özeliz ve kendi küçük yolumuz ilerliyoruz. Sözlerini kullandı.